Evet dostlar, taş bölümüne geçeceğiz ama bunu yaparken şu güzel taşımızı da tanıtmak istiyorum. Bunun böyle çıkacağını hiç tahmin bile etmemiştim. Küçük bir ince bir kesim yaptım bakın. MTA'da mühendis arkadaşımız taşı uzaktan fotoğrafını görünüm itibariyle kuvarsşist olarak tanımlamıştı ama başka bir şey olabilir mi? Şu görüntü ilginç olabilir. 7 sertliğinde kuvarstan dolayıdır. 7 sertliğinde ama ilginç yani kırınımları çok farklı. Hani böyle ne diyelim hani kıyanet enine farklı, boyuna farklı, onun gibi. Veya görünümü biraz daha hani turmalini kütlesi andırıyor. Böyle değişik bir taş, iki rengi var. Bir yeşil ağırlıklı olan, bir de kırmızı. Bunun iki rengi var. Bunun bir de kırmızısı var arkadaşlar. İlginçtir bulduğum bölgede. İkisi de yani düşünün bilek kalınlığında odun parçaları şeklinde görünümü, yani büyüklüğü. Hemen onu da göstermeye çalışayım. Aslında daha önce göstermiştim. Bu da çayımız. Evet. Şu şekilde yarı saydam oluşumlara bakın, çizgili böyle. Çok güzel, ilginç bir taş. Kırınımı da o tarafa kolay oluyor. Ama diğer taraftan çok zor. 7 sertliğinde oluyor. Kırılması zor ama şöyle şu gördüğünüz yatay bölümden kolay kırılıyor. Ama dikey kolay kırılmıyor. Yani kırınım şekli o şekilde. İlginç kapanımları var. Çok ilginç. Bu yeşil olanı, bu da işte ne diyelim işte kırmızıya doğru kahverengi, açık kahverengi, kırmızıya doğru gelen rengi bakın. İlginç bir taş. Çok güzel aslında takıda kullanılabilecek bir taş. Hani bunun bir ismi var mı bilmiyorum. İzleyen arkadaşlar, gören bilen varsa yorumlarını alalım. İsmi yoksa da aslında buna güzel bir isim vererek yine gem sektöründe kullanılabilir.
Dostlar. Evet, bakın şeffaf kısmı bunda da yine aynı. Hem şeffaf hem koyu. Biraz ilginç bir yapı. Şeye benzemiyor arkadaşlar, hani kalsedon gibi değil, yani Jasper'la Kalsedon'un birleşimi gibi değil. Bu daha farklı bir şey, bir oluşum. Böyle birbirine paralel çizgilerden oluşuyor. Paralellikler çabuk ayrılıyor. Kırınım son derece güzel. Ama diğer yönlerden çok çok zorlu bir kırılmaya sahip. İlginç bir taş. Güzel bir taş. Bunda aslında değişik birkaç tane farklı kaboşon çalışmak iyi olur. Nasıl görünüyor hem bakmış oluruz. Ama maalesef bunlardan ben az getirmişim. Elimde çok az şey var, numune var. İnşallah memlekete tekrar gittiğimizde daha çok numune alırız. Evet, bunu da arada tanıtmış olduk. Güzel bir taş, hoş bir taş. Küçük parça kestik. Evet, kestiğimiz parça bu şekilde. Ülkemizde güzel taşlar var. Nadide taşlar var. Yeter ki bakmayı bilelim, görmeyi bilelim, onları işlemeyi bilelim. Unutmayın, her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır. Sağlıcakla kalın.